Ha, neredeyim ben? Nereye getirdin sen bizi ördek?
Kalk, annenle babanızı bu köyde bulacaksınız.
Annemle babamız bu köyde mi? Peki nasıl bulacağız biz? Biz daha bebeğiz. Bulamayız ki. Sen bizi annemle babama götür lütfen.
Kalk, yapamam. Benden buraya kadar. Hadi bakalım çocuklar. Size başarılar. Kalk, gidin bulun.
Tamam ya. Hadi gel bakalım Gökçe. Annemle babamızı bulalım.
Nasıl bulacağız ki?
Gel beni takip et. Yavaş yavaş gidip bulacağız. Of ya, karnım da bayağı bir acıktı biliyor musun? Canım çok süt içmek istiyor.
Benim de çok aç.
Gel bakalım şöyle. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Gidelim şu kapıyı çalalım.
Benim de canım süt istiyor.
Belki annemle babamız burada yaşıyordur. Gel bakalım şöyle. Tık tık tık.
Olabilir.
Evde birisi var mı? Tık tık tık. Ah, bu evde kimse yok. O zaman annemle babamız burada değil Gökçe.
Ya, o zaman neredeler ki?
Gel gel beni takip et. O zaman ne yapsak? Nereye gitsek? Burası kafe. Kafeye mi gitsek? Yemek istesek mi? Yok ya, öyle bir şey olmaz.
A, olabilir.
İlk önce annemle babamızı bulmamız lazım. Gel bakalım beni takip et.
Bu da doğru.
Annemle babam nerede yaşıyor acaba benim? Oo, şuradaki eve baksana. Çok güzel değil mi? Zengin evi. Çok güzel ev.
A, evet, çok güzel.
Buraya girelim. Belki de burada olabilir annemle babamız. Gel bakalım Gökçe, bir de bu eve bakalım. Belki bu evdelerdir. Hadi gel bakalım şöyle. Tık tık tık.
Olabilir, İnşallah buradadır.
Kapıyı açar mısınız? Tık tık tık. Şöyle düğmeye basalım. Kapıyı açar mısınız? Hey, içeride birisi var mı?
Siz de kimsiniz bakalım? Amanım şu çocuklara bak. Hanım hanım kapımızda iki tane bebek var.
Ana, iki tane bebek var. Alsana içeri beyim.
Tamamdır bakalım. Gelin bakalım içeri küçük çocuklar.
A, galiba bulduk Gürol.
Aa, evet bunlar galiba. Ee, merhaba, sen benim annem misin?
Ay şuna bak, konuşmaya çalışıyor. Aga bugu bugu bugu.
Aa, Gökçe bunlar bizi anlamıyor.
Ne aga bugusu ya? Biz konuşuyoruz ama.
Ee, biz konuşuyoruz. Bizi anlamıyor musunuz siz ya?
Siz ne istiyorsunuz bakalım? Karnınız mı aç sizin ha? Karnınız mı aç?
Ee, evet evet karnımız aç.
Evet, evet. Süt içeceğim ben.
Ee, ben de süt istiyorum, süt istiyorum, süt istiyorum.
Allah Allah. Bunlar ne diyor acaba anlamıyorum ki hanımım.
Ben de.
Vallahi ben de anlamadım ki beyim. Herhalde karnları aç. Onlara sen bir çorba ısıtıver, olur mu?
Tamamdır hanımım. Onlara ben bir çorba ısıtayım da geleyim. Hadi gelin bakalım çocuklar.
Çorba mı?
Çorbaya ekmek banın.
Süt ısıt.
Ya ulan küçük bebeğiz ya.
Ya, nasıl ya?
Biz nasıl çorba içelim?
Allah Allah ya.
Ya Gökçe e, birazcık yani bunlar delirmiş anneyle babayla olsun ama.
Nasıl ekmek banalım?
Hadi gel bakalım çorba için yapacak bir şey yok.
Olsun.
Gel bakalım şöyle. E, karnımız aç bizim hadi ya.
Of ya, ben süt istiyorum.
Hadi hadi karnımız aç bizim, hızlı hızlı hızlı. Karnımız aç, karnımız aç.
Evet, hızlı, hızlı, hızlı.
Çocuklar niye ağlıyorsunuz siz bakalım ya? Allah Allah. Tamam merak etmeyin hazırlıyorum işte. Bekleyin birazdan hazır olacak. Şöyle hazırlayalım bakalım. Evet çocuklar çorbanız hazır. Al bakalım minik kız bu senin. Al bakalım minik oğlan bu da senin.
İçmeye çalışalım bakalım. Küçük çocuğa çorba verdi ya. Nasıl anne baba ya bu, neyse.
Ya inanmıyorum, çok büyük bunlar.
Ama tadı güzelmiş Gökçe vallahi ya.
Imm.
Çok beğendim ben he.
Evet, güzel bence de. Imm.
Çok güzelmiş vallahi.
Hadi bakalım çocuklar, çorbanızı için. Size bir tane iş yeri açacağım. Orada çalışacaksınız.
Ne? İş yeri mi?
Hımm, ne yapacağız?
Allah Allah. Ne diyor ya bu Gökçe, anlamadım ben.
Ben de anlamadım valla.
Tabii ki şaka. <laughs> Hadi bakalım çocuklar, sizi ben bir Luna Park'a götüreyim en iyisi, olur mu? Sizi atlı karıncaya bindireceğim.
Hımm.
Allah Allah. Bu kafa yemiş Gökçe ya. Biz daha bebeğiz, gelmiş Luna Park falan diyor bize bu.
Valla ben de anlamadım ya.
Anlamadım ha. Neyse hadi gel gel.
Ya, uf ya.
Yemek yemeye devam et.
Aynen.
Çok lezzetli valla.
Şuna baksana beyim nasıl dikiyorlar ya. Karınları acıkmış yazık.
Hımm.
Eee, tabii acıkır yani. Baksana küçük çocuklar. Ama güzel güzel benim yaptığım çorbayı tabii beğenecekler. Hanımım ben yapıyorum yani.
Çok konuşuyorsun ya sen.
Hımm. Evet ya, vallahi çok konuşuyor.
İçelim bakalım şöyle. Oh oh. Gökçe ben vallahi doydum ama altıma yapacağım vallahi.
Ben de çok doydum.
Kakam geldi.
Ben de çok tuvaletim geldi.
Benim kakam geldi. Anne kakam geldi. Kakam geldi.
Benim de.
Kakam geldi.
Allah Allah bunlar ne diyor böyle beyim?
Anlamadım ki. Herhalde kakası gelmiş bunların.
Ya, kakamız geldi, kakamız.
Evet evet beyim kakaları gelmiş bunun.
Evet kakamız geldi. Kakam geldi. Kakam geldi. Kakamı yaptırın bana hadi. Ya baba bizi böyle apar topar dışarı çıkardın. Nereye götürüyorsun bizi?
Hadi gelin bakalım çocuklar.
Evet, nereye gideceğiz?
Size güzel bir sürprizim var ve konuşmam gereken konular var. Gelin bakalım, beni takip edin.
Ne konuşacaksın ki baba bizle?
İyi tamam hadi takip edelim Gökçe. Allah Allah, babam ne diyecek acaba bize?
Gelin bakalım çocuklar. Size güzel bir sürprizim var. Ta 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 tan. Görmüş olduğunuz gibi burası artık sizin.
Oha, Gürol Kafe.
Ne?
Benim ismim yazıyor Gökçe, gördün mü?
Evet çocuklar, şimdi sıra gelelim konuya.
Evet, gördüm.
Biliyorsunuz ki anneniz geçen sene vefat etti. Trafik kazasında hayatını kaybetti.
Evet baba, annemi hala çok özlüyorum.
Evet, ne yazık ki.
Öz annem olmasa da, üvey annem olsa da beni o büyüttü ve sen de benim üvey babam olsan da beni sen büyüttün.
Ben de.
O yüzden ikinizin de manevi değeri bize çok yüksek.
Evet çocuklar, ben de artık e, size söylemem gereken bir konu daha var. E, ben artık size bakamıyorum. Bu görmüş olduğunuz iş yeri sizin ve ev de sizin. Ve size bir tane de araba hediye ediyorum. Artık maalesef ki size bakamadığım için sizi terk etmek zorundayım. Ben yeni bir kişiyle evlenmeye karar verdim.
Ne? Yeni bir kişiyle mi evleneceksin sen?
Ne?
Ama baba biz daha çok küçüğüz baksana. Biz kendimize nasıl bakacağız?
Evet, baksana.
Çocuklar bakabilirsiniz. Size bir tane hamburgerci, bir tane de kafe veriyorum. Gökçe, hamburgerci senin, Gürol kafe de senin, ev de sizin. Bundan sonra kendinize bakmayı öğreneceksiniz, tamam mı? Hadi bakalım, girin içeri çalışmaya başlayın. Hepinizi öpüyorum.
Ya, her şey parayla mı ya?
Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşürüz bakalım. Artık görüşür müyüz bilmiyorum ama elbet bir gün geleceğim. Elveda.
Of ya. Babam gitti Gökçe.
Olamaz ya.
Ne yapacağız biz? <laughs> Babacığım.
Ben de bilmiyorum. <chuckles>
Babacığım.
Görüşürüz çocuklar. Elveda. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Olamaz.
Of ya.
<chuckles>
Babam gitti Gökçe, ne yapacağız biz? Bizi terk etti ya.
Bilmiyorum ki ya.
<laughs> Ne yapacağız biz?
<chuckles>
Biz daha küçüğüz. Evi bize verdi, iş yerlerini bize verdi. Ya biz kendimize nasıl bakacağız?
Evet, bana da hamburgerci verdi.
Ben daha çocuğum ya. Ben nasıl bakacağım bu kafeye ya? Neyse bakalım. Herhalde burada kurabiye ve kafe satıyorlar Gökçe'ye.
Boyumuz bile yetişmiyor.
Baksana.
Evet, olabilir baksana.
Burada kurabiye satacağız ve kahve satacağız. Neyse bakalım. Sen burada dur. Sen kahve yapmayı bilirsin. Sen kızsın. Ee, ben de kurabiyeleri satarım. Ee, bir de insanları çağırırım. Sen burada kasada bekle, tamam mı?
Evet, tamam, tamam.
Ben de köylüleri çağıracağım bakalım. Köylüler, hadi gelin bakalım.
Tamam.
Gürol kafemiz açılmıştır. Gelin hadi bakalım. Duyduk duymadık demeyin.
Gelin, gelin.
Gürol kafede büyük indirim var. Kahve alana yanında bir tane kurabiye hediye. Gelin müşteriler, gelin.
Evet, gelin.
Ya bu film ne kadar da güzel böyle ya.
Ya, olmuyor işte, olmuyor.
En sevdiğim film he. E, ne oldu aşkım?
Olmuyor, olmuyor.
E, bir şey mi oldu ya?
Ya, ben bir türlü yemek falan yapamıyorum ya. Yapamıyorum işte.
Yemek mi yapamıyorsun? Allah Allah, hala yemek yapmayı öğrenemedin mi?
Evet, yapamıyorum. Ya, öğrenemedim işte, dışarıdan söyleyelim.
İyi tamam o zaman. E, gidelim yemek almaya gidelim. Yemek yemeye gidelim. Ne diyorsun?
Ha, olur, yemek almaya gidelim. Aynen, çok daha güzel olur. Hem hava alırız, değil mi?
Vallahi benim canım da hamburger çekti ha. Oh, hadi gel bakalım.
Valla benim de çok güzel olur.
Gel gidip hamburger yiyelim en iyisi. Canım çok hamburger çekti ya.
Hadi gidelim valla.
Oh, karnım çok acıktı. Hadi gel bakalım, beni takip et.
Valla benim de çok aç.
Aa bak, hamburgerci burası. Bu hamburgercide yiyeceğiz, tamam bakalım.
Evet.
Aa bu da ne böyle?
Ah, bu da ne?
Her yerde kakalar var. E, minik şey.
Anne, bu ses ne la böyle? Aa, siz de kimsiniz la böyle?
Aa sen nesin be böyle?
Şuna bak, çok tatlı.
<laughs> Ne kadar tatlı Gökçe, şuna baksana.
<chuckles> Evet.
Kocaman göbeği var.
Anne, e, e, etrafa kaka yaptım ya. Çok kakam vardı, o yüzden kaka yaptım, özür dileyim. Bana vurmayın lütfen, bana vurmayın.
Ya biz sana niye vuralım?
Ya, sana niye vuralım?
Minik tatlı şey. Etrafı kaka yapmış Gökçe, baksana.
Yazık.
Çok korkmuş.
Evet, görüyorum.
Senin karnın aç mı bakalım minik şey, bana bak.
Evet evet, e, benim karnım çok acıktı la. Çok acıktı benim karnım. E, bu bana yemek verir misiniz acaba?
E, tabii veririz.
Ya, kıyamam ya ben buna.
<laughs> Gökçe çok tatlı. E, tamam o zaman.
Çok tatlı.
Gel hadi sana içeri götürelim, tamam mı?
Bunu eve alalım.
İçeride yemek yesen.
Anne, içeri girmem ben. E, beni dövüyor amca, beni dövüyor.
Kim dövecek seni? Gel bakalım, gel gel.
Ya, saçmalama.
Gel, seni kim dövebilir?
Gel bakalım.
Merhaba amca. E, biz buradan bir tane kek alacağız da.
Lan onu çıkarın lan dışarıdan. Etrafı kaka yapıp duruyor. Vallahi kafasına patlatacağım onu şimdi.
Ya, hiçbir şey yapamazsın bir kere.
Oo amca. Sen ne öyle yapıyorsun ya küçük çocuğa ya?
Allah Allah.
Gel bakalım minik tombiş. Beni takip et. Boş ver sen buraya ya. İğrenç zaten yemeklerin amca. İğrenç. Beğenmiyorum yemekleri.
Evet, iğrenç.
Gidin be, gidin be. Vallahi delirtme beni, kafasına bastona vururum ha.
Allah Allah. Küçük çocuğa ne yapıyor ya?
Ya, gel ya bulaşma, yazık ya.
Ya Gökçe gel bakalım. Evde bari sandviç yapıp verelim bunu, olur mu? Gel bakalım. Sana ben şimdi hamburger yapacağım evde, tamam mı?
Olur, tamam, hadi gel bakalım.
E, o ne la? E, güzel mi? E, güzel bir şey mi o?
Evet, çok beğeneceksin hamburgeri.
A, hiç yememiş, yazık.
Hadi gel bakalım. Ya ne kadar da tatlı.
<chuckles>
Şuna baksana Gökçe. Ama birazcık kokuyor gibi ama neyse temizleriz.
Ya, evet. Kötü kokuyor, evet.
Gel gel gel. Uzat.
Temizleriz, gel bakalım buraya.
Gel bakalım tatlı şey.
O ne? O çok mutluyum ya. E, bana yemek vereceksiniz. Bana yemek vereceksiniz.
Evet aynı öyle, sana yemek vereceğiz. Gel bakalım tatlı şey şöyle.
<chuckles>
O ne kadar tatlısın sen böyle ya.
Ya, vallahi baksana küçücük.
Gel bak. Şimdi sana ben ellerimle hamburger yapacağım, tamam mı?
O ne? Yetişmiyor. Yetiş Ay, zıplayamıyorum. Eh, tamam değil.
Hah.
Geldim oturdum.
Heh, otur burada sen.
Ya, çok tatlı.
Ben şimdi sana hamburgerini getireyim. Al bakalım tatlı şey. Bak hamburgerim burada.
Anne aşağı düştüm ne? Eh, tamam değil. Eh, şöyle yiyeyim bakalım. Şöyle bir tadına bakayım.
Oo Gökçe baksana, çok beğendi. Nasıl da yiyor.
Ay, çok beğendi, yazık.
Ah, ah, doydum ya.
A, a!
Oh valla çok doydum he. Karnım doydu Gökçe amca. Eh, çok güzeldi valla.
Heh, aferin sana bakalım. Bu arada sen benim ismimi nereden biliyorsun?
Ay, afiyet olsun. <chuckles>
E, çünkü seni ben kafede çalışırken gördüm. E, Gürol kafede. İsmin o değil mi?
Evet, benim ismim o. Ya senin ismin ne bakalım?
Evet.
E, benim ismim yok.
<chuckles>
Annem babam beni sokağa attı. İsmimi bilmiyorum ki vallahi ben. Ben hep sokakta yaşıyordum.
Ya, yazık.
Ya Gökçe, bence bunun adı Tombiş olsun. Baksana, çünkü kocaman göbeği var, kocaman yanakları var.
Bence de tombiş.
Senin adın Tombiş olsun, tamam mı?
O ne? Thomas mı? Şimdi benim adım.
Evet, bundan sonra senin adın Tombiş.
Hı hı, tombiş olsun.
Anne, anne. E, Gökçe amca seni çok seviyorum ya. E, merhaba abla. Senin ismin ne acaba?
Senin ismini söyle Gökçe.
Benim adım da Gökçe.
E, senin adın ne?
Gökçe benim adım.
Gökçe, Gökçe abla. Tamam diyor o zaman.
Gökçe, evet.
Bundan sonra ben neyim?
Senin adın Tombiş. Bizimle birlikte yaşayacaksın artık Tombiş.
Evet, tombiş.
Anne, anne. Çok mutluyum, çok mutluyum.
Ama dur Tombiş, şöyle zıplamadan önce ne yapıyoruz? Doğruca duşa giriyoruz, tamam mı? Seni temizlememiz lazım artık.
Tamam değil. Hadi bakalım o zaman. Ee, ben duşa gidiyorum. Beni yıkamanız lazım.
Hadi Gökçe, git de şu Tombiş'i yıka bir ya sen.
Tamam, hadi yıkayalım. Gel, gel, gel bakalım tombişim benim.
<laughs>
Öyle çok mutluyum, çok mutluyum.
Aa, amanim amanim, belim tutmuyor vallahi. Allah Allah, hanım nerede ya? Vallahi çok acıktım ben ya. Hanım hanım hanım, ne yapıyorsun burada hanım?
Hıı, ne var, ne var be, ne var? Allah Allah.
Allah. <coughs> Hanım bırak artık şu kitap okumayı ya. Kalk ki yumurta kır da yek la. Menemen falan yap da yek la.
Ya, hiç de kıramam, hiç de kıramam.
<coughs>
Git sen kır. Allah Allah.
Ula tombiş nerede ula, tombiş nerede? Anam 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 anam, belim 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 ula, fıtığım tuttu ya.
Bilmiyorum.
Ya şu doktor ara da bir gelsin de bir baksın hanım.
Ah. A Tamam, arayacağım şimdi.
Allah. <laughs> Oh, kapı çaldı kapı, dur bir dakika, sen git yemek yap yeme.
<coughs>
Ben gideyim de bir kapıya bakayım.
Ya, ne vuruyorsun be? Allah Allah.
Şöyle. <coughs> Kim o? Ula Tombiş neredesin sen?
Neredeyim olacağım ya işte geldim, nerede olacağım ya?
Gel hadi Tombiş. Oh, yemek getirdin mi?
Ya yok ya Gürol amca, gittim şey yaptım. Ee, e, sevgimle görüştüm.
Sevgilinle mi görüştün? Eşek sıpası. Ben sana demedim mi?
Of Tombiş ya.
Git getir diye. Git ben sana git patates al, parça al demedim mi?
Ulan ne yapayım ya, sevgimle görüştüm Gürol amca, ne vuruyorsun ya bana sen?
Git. Git bir pazardan iki bir şey al da getir de yek ya. Evde yumurta yok, peynir yok. Sen gitmişsin kızla dolaşıyorsun. Hadi ha, hadi, hadi.
Of ya ne vuruyorsun be, bıktım ben senden, bıktım be.
Hadi. Allah Allah.
Tombiş saygısızlık etme.
Hadi hanım sen de git bir iki yumurta kır da yiyek la.
Ya yok yok dolap boş dolap boş.
<coughs>
Allah Allah ya biraz daha kitap okuyacağım.
Hanım. Hanım bana bir şey oluyor.
<chuckles>
<coughs> Hanım.
Ne oluyor bey ne oluyor? Ne oluyor? Gürol, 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 Gürol.
Hanım ölüyorum.
Gürol, Gürol iyi misin?
<coughs> Ölüyorum hanım.
Ah, hayır olamaz.
Ölüyorum. Bana bir şey oluyor. <coughs>
Ah, ben de çok kötüyüm. Ben de. Ah.
Evet Çalışkan size görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün hayatımızı gördünüz ve baştan sonuna kadar bütün her şeyde tanıklık ettiniz arkadaşlar. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi ekran ekleyen videoda çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıkla tıkla tıklayın arkadaşlar. Bakın ekranda ekleyen video var, tamam mı Çalışkan size? Solda video var ve sağda da video var. Tıklayın videolara. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye.